Merhaba arkadaşlar, ben Eylül. Bugün sizlere kitap alışverişim bir ve aynı zamanda bu alışveriş benim doğum günü hediyem. Şöyle oku okudan sipariş ettiğim bir kutu ve fiyatı toplam yüz yetmiş beş lira tuttu. Şöyle. İlk açtığımda kutunun üstüne böyle bir şey koymuşlar. Çok güzel bunlar. Ve evet. Benim doğum günü hediyem ve alışverişim Harry Potter'ın yedi kitabı, yani seti. Ben bu kitapları çok istiyordum. Aynı zamanda bunun filmi de var. Ben filmini izledikten sonra kitaplarını okuyacağım. Birinci kitabı Harry Potter ve Felsefe Taşı. İkinci kitabı ise Harry Potter ve Sırlar Odası. Üçüncü kitabı ise Harry Potter ve Azkaban Tutsağı. Dördüncü kitabı Harry Potter ve Ateş Kadehi. Şöyle göstereyim. Beşinci kitabı gerçekten çok uzun. Bu benim okuduğum en kalın kitap olacak sanırım. Şöyle. Bu da Harry Potter ve Zümrüdü Anka Yoldaşlığı. Bu tam olarak dokuz yüz yetmiş beş sayfa. Şuraya düştüm. Altıncı kitabı Harry Potter ve Melez Prens. Evet. Yedinci kitabı ise yedinci ve son kitabı bu. Harry Potter ve Ölüm Yadigarları. Şöyle göstereyim. Kutunun arkasında da şöyle bir resim var. İçi böyle. Ve ben bu kitapları çok çok beğeneceğimi düşünüyorum. Ama beşinci kitabını herhalde bayağı uzun sürer. Evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Çok kısa oldu ama şey, benim bu doğum günü hediyemdi ve ben çok mutluyum. Bunları da kısa bir süre içinde okuyacağımı düşünüyorum. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Bay bay.